Kasım ayı borsalara yön tayin edemedi. Dünya genelinde endeksler kararsız, yatırımcılar tetikte. ABD'de S&P 500 endeksi Nisan'dan bu yana ilk kez ayı ekside kapatmaya hazırlanıyor. Kasım ayında yaklaşık %0,4 gerileme dikkat çekiyor. Nasdaq ve Dow Jones son günlerdeki alımlarla haftayı toparlamaya çalışıyor. Ancak belirsizlik hakim. Avrupa tarafında da tablo benzer. Stoxx 600 endeksi Kasım'da sadece %0,5 yükseldi. Bu Haziran'dan bu yana en zayıf aylık performans. Yıl sonu rallisi beklentisi şu an için karşılık bulmuş değil. Asya piyasalarında Japonya dikkat çekiyor. Nikkei endeksi Japon Merkez Bankası'nın faiz politikasına dair belirsizlikler nedeniyle yön bulmakta zorlanıyor. Çin'de ise emlak krizinin baskısı sürüyor. Sermaye kaçışı artıyor. Küresel piyasalarda güvenli liman arayışı yeniden öne çıkmış durumda. Yatırımcılar artık sadece ekonomik veriye değil, Merkez Bankası yönlendirmelerine, yani kelimelere tepki veriyor. Fed'in Aralık kararı, ECB'nin açıklamaları, borcun sinyalleri hepsi oynaklığı artırıyor. Fiyatlar kadar duygular da işlem görüyor. Global piyasalarda yönsüzlük güçlü, net bir trend yok. Ancak net olan bir şey var: Bot Bülten, burada veriyi anlamlandıran, algoritmayı yorumlayan taraf biziz. Takipte kalın.